Merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda e, gerçekten sıra dışı bir şey var.
Evet.
Elimize Exile Lab arşivinden, üzerinde kurumsal bellek birimi damgası bulunan çok özel bir belge geçti. Bu belgeyi okumaya başladığımda anladım ki bu sıradan bir analiz değil, korkuyu hepimizin hissettiği o ilkel duygu olarak değil, bilinçli olarak tasarlanmış bir yönetim aracı, bir teknoloji olarak ele alıyor.
Hiç değil.
Bizim de bu bölümdeki görevimiz bu ana belgeyi bir nevi harita gibi kullanarak totaliter ve post-totaliter sistemlerde korkunun nasıl bir iktidar mimarisine dönüştürüldüğünü adım adım çözmek.
Evet, şöyle bir yolculuğa çıkacağız sizinle. Sistemin temel yapı taşları olan belirsizlik ve öngörülemezlikten başlayacağız. Bunun toplumu nasıl sessizliğe ve izolasyona sürüklediğini göreceğiz. Ve en sonunda belki de en tekinsiz yere, hepimizin zihninde yaşayan o küçük iç sansürcüye varacağız.
Evet.
Bu gerçekten de konunun kalbine inen bir yaklaşım. Çünkü bu belge korkuyu ben korkuyorum gibi kişisel bir psikoloji meselesi olmaktan çıkarıyor.
Evet, kişisel değil diyor.
Diyor ki, hayır bu kişisel değil, yapısal. Bu bilinçli olarak döşenmiş bir altyapı. Tıpkı bir şehrin yolları, kanalizasyon sistemi gibi. Toplumun da görünmez ama işleyen bir korku altyapısı olabilir. İşte bu bakış açısı o sistemin görünmeyen dişlilerinin nasıl döndüğünü anlamak için kilit nokta.
Anladım.
Olaya böyle bakınca her şey daha anlamlı gelmeye başlıyor. Harika bir benzetme, korku altyapısı. O zaman hadi bu altyapıyı, bu mimariyi biraz sökmeye başlayalım. Belgenin ilk ve en temel teziyle başlıyorum. Korku, kendiliğinden ortaya çıkan bir duygu değil, bir teknoloji, bir yönetim altyapısıdır.
Evet. Şimdi teknoloji deyince benim aklıma hemen kablolar, yazılımlar, makineler geliyor. Korku nasıl bir teknoloji olabilir? Belge bunu nasıl somutlaştırıyor?
Çok yerinde bir soru. Belge, teknolojiyi belirli bir amaca ulaşmak için kullanılan sistematik yöntemler bütünü olarak tanımlıyor.
Yani bir yöntemler bütünü.
Aynen. Bu açıdan bakınca korku bir iktidar teknolojisidir. Peki araçları ne? Kabloları yok, evet ama dili var. Sosyal ilişkiler var, kurumlar var.
Mesela.
Mesela belirli kelimelerin tehlikeli olarak kodlanması, belirli konuların kamusal alanda konuşulamaz hale gelmesi. Bu, dilin kendisini bir kontrol aracına dönüştürür.
Anlıyorum.
Ya da kiminle görüşüp görüşemeyeceğinizi belirleyen sosyal baskı. Bunların hepsi o altyapının boruları, kabloları gibidir. Sonuçta ortaya belgenin tabiriyle görünmez duvarları olan bir siyasi mimari çıkıyor.
Ya.
İçinde hareket ettiğiniz alanın sınırlarını siz fark etmeseniz bile o sınırlar hep oradadır.
Mimarinin en büyük gücü görünmez olması. İnsanlar kendi kararlarını verdiklerini sanıyorlar ama aslında önceden çizilmiş bir labirentin içinde yürüyorlar.
Kesinlikle. Ve bu yaklaşımın bu kadar etkili olmasının sebebi de bu.
Korkuyu kişisel bir sorun olmaktan çıkarıp herkesi kapsayan sistemik bir normale dönüştürüyor.
Hmm.
Korku bireysel kaldığında kişi kendini yalnız, hatta belki de paranoyak hissedebilir. Ama ne zaman ki komşunuzun da, iş arkadaşınızın da benzer endişeleri fısıldadığını duyarsınız, o zaman anlarsınız ki bu kişisel bir durum değil. İşte o an kolektif bir çaresizlik hissi doğar.
Ve belgenin altını çizdiği şey de bu sanırım. Defalarca çizdiği şey bu. Bu tesadüfi bir sonuç değil, kasıtlı bir tasarım. Peki bu kasıtlı tasarımın motoru ne? Bu mimariyi ayakta tutan enerji nereden geliyor? İşte burada belge sistemin kalbine iki ana mekanizmayı yerleştiriyor. Belirsizlik ve öngörülemezlik.
Evet, kilit kavramlar. Belirsizlik ilkesi o kadar basit ki insan nasıl bu kadar etkili olabildiğine şaşırıyor. Diyor ki, insanlar neyin serbest, neyin yasak olduğunu tam olarak bilmediklerinde en güvenli yolu seçerler. Yani
Yani hiçbir şey yapmamayı.
bu mayına basma korkusu gibi. Hani tarlanın neresinde mayın olduğunu bilmiyorsanız tarlaya hiç girmemeyi tercih edersiniz.
Aynen öyle.
Bu durumda cezalandırılma ihtimali, yani o belirsizlik, cezanın kendisinden çok daha güçlü bir caydırıcıya dönüşüyor. İnsanlar sürekli kendi kendilerine acaba bu adımı atarsam başıma bir şey gelir mi diye denetlemeye başlıyorlar.
Yani kendi gardiyanı oluyorsun.
Belgenin otokontrol ve kendini sınırlama dediği şey tam da bu. Kendi gardiyanınız oluyorsunuz.
Yani yolun kenarında görünmez bir elektrikli çit var gibi, nerede olduğunu, ne zaman çarpacağını bilmediğin için yoldan hiç ayrılmıyorsun. İktidarın öngörülemezliği de sanırım bu çitin voltajını sürekli değiştirmek gibi bir şey.
Aynen öyle. İktidarın öngörülemezliği, bu belirsizliği besleyen yakıt, belgeye göre iktidar kuralları sürekli değiştiriyor. Dün alkışladığını bugün cezalandırabiliyor, dün lanetlediğini bugün yüceltebiliyor.
Buna seçici cezalandırma diyor, değil mi?
Evet, yani suçun ne olduğu değil, kimin işlediği önemli hale geliyor. Bu durum iktidarı analiz edilebilir, mantıksal bir yapı olmaktan çıkarıyor.
Onu,
Onu rasyonel olarak anlaşılamayan, sadece korkulması gereken soyut, kaprisli bir güce dönüştürüyor.
yani bir nevi sistemin hatası gibi görünen şey aslında sistemin ta kendisi. Kaos bir arıza değil, özelliğin kendisi.
Kesinlikle. Belgedeki strateji olarak kaos ifadesi de tam olarak bunu anlatıyor. Eğer karşınızdaki gücün bir sonraki hamlesini, neye kızıp neye sevineceğini asla tahmin edemiyorsanız, ona karşı rasyonel bir direniş stratejisi geliştirme imkanınız da ortadan kalkıyor.
Çünkü strateji öngörülebilirlik gerektirir.
Elbette. Öngörülebilirlik yoksa, geriye sadece pasif bir şekilde beklemek ve korkmak kalır.
Belgede tam da bununla ilgili bir örnek var. Bir yazar yıllarca onaylanan bir konuda bir makale yazıyor ve bir sabah aniden çizgiyi aşmakla suçlanıyor. Kimse o çizginin nereden geçtiğini bilmiyor.
Ama o tek bir olay.
O tek bir olay, yüzlerce başka yazarın o konuya yaklaşmasını daha en başından engelliyor. İşte sistem böyle çalışıyor.
Peki bu öngörülemezlik sadece ceza için mi geçerli? Belge ödül mekanizmasının da benzer şekilde çalıştığını söylüyor mu? Yani kimin neden terfi ettirildiği, kimin neden göze girdiği de bir muamma mı?
Elbette, bu madalyonun diğer yüzü. Liyakatin, çalışmanın veya belirli kuralların geçerli olmadığı, ödüllerin de cezalar gibi keyfi dağıtıldığı bir sistem düşünün.
Hmm.
Bu durum insanları sadece korkutmakla kalmaz, aynı zamanda onları sisteme yaranmaya, sadakat göstermeye de iter. Çünkü kurallar belli değilse tek geçer akçe iktidara yakın olmaktır.
Anladım.
Bu kaos sadece bireyin rasyonel direncini kırmıyor, aynı zamanda insanlar arasındaki güveni de temelden sarsıyor. Bu da bizi doğrudan toplumsal etkilere getiriyor sanırım.
Evet, tam da oraya geliyordum çünkü bu sistem sadece bireyin zihnini oynamıyor. Doğrudan toplumun dokusunu, o bizi bir arada tutan bağları hedef alıyor.
Evet.
Kaynağımız, sessizliğin zamanla nasıl bir tür sosyal sözleşme haline geldiğini anlatıyor. Bu yukarıdan dayatılan bir durum olsa da zamanla insanlar tarafından kanıksanıyor, herkesin ne hakkında konuşulup ne hakkında susulacağını bildiği yazılı olmayan bir anlaşma bu.
Ve bu sessizlik sözleşmesi, insanlar arasındaki yatay bağları, yani arkadaşlıkları, komşulukları, dayanışmayı yavaş yavaş eritiyor.
Neden?
Çünkü güvenin olduğu yerde konuşursunuz, risk alırsınız. Güvenin olmadığı yerde ise susarsınız. İnsanlar birbirleriyle dertleşmek yerine kendi içlerine kapanıyorlar. Bu da herkesi tek başına bırakıp doğrudan dikey iktidar ilişkisine, yani devlete bağlıyor.
Yani tek muhatap?
Tek muhatabınız, tek sığınağınız, aynı zamanda tek korku kaynağınız olan yapı haline geliyor.
Bu durumun psikolojik etkileri korkunç olmalı. İzolasyon, yalnızlaşma. Belge bunun bireyi nasıl daha yönetilebilir kıldığını da anlatıyor mu?
Hem de nasıl? Belge, izolasyonun bireyi desteksiz ve savunmasız hissettirerek yönetilebilirliğini katbekat arttırdığını söylüyor. Yalnızlaşan insan, sistemin ona sunduğu tek gerçekliğin dışında alternatifler olabileceğini göremez hale geliyor.
Ki bu da bu nokta belgede altı çizilen sistemin en temel stratejilerinden biriyle doğrudan bağlantılı. Alternatifleri yok etme stratejisi.
Alternatif derken tam olarak neyi kastediyor bu belge? Sadece muhalif siyasi partiler mi?
Çok daha fazlası. Bağımsız medya kuruluşları, eleştirel düşünebilen üniversiteler, sivil toplum örgütleri, sanatçılar, entelektüel çevreler.
Anladım.
Bunların hepsi bireye yalnız olmadığını ve başka bir dünyanın, başka bir düşünme biçiminin mümkün olduğunu hatırlatan yapılardır. Sistem bu yapıları sistematik olarak ortadan kaldırarak veya içini boşaltarak aslında belgenin ifadesiyle gelecek üzerinde tekel kurma hedefini gerçekleştiriyor.
Vay canına.
Eğer başka bir gelecek hayal edemiyorsanız, size sunulan mevcut duruma katlanmaktan başka çareniz kalmaz. Yalnızlık hayal gücünü de öldürür.
Gelecek üzerinde tekel kurmak. Bu ifade bile tek başına çok ürkütücü. Ve sanırım şimdi en tekinsiz, en rahatsız edici kısma geliyoruz.
Evet, sistemin artık dışarıdan bir güce, bir polise, bir tehdide bile ihtiyaç duymadığı o an. Analizin zirve noktası. İç sansürcü. Evet, sistemin nihai zaferi. İç sansürcü, sizin zihninizin içine yerleştirilmiş bir devlet görevlisi gibidir. Artık dışarıdan bir baskıya gerek kalmaz.
Yani o sorular,
Bunu söylersem başıma bir şey gelir mi? Bu yazıyı paylaşırsam fişlenir miyim? Bu adımı atarsam dikkat çeker miyim gibi sorular daha eyleme geçmeden, hatta bazen düşünce aşamasındayken bile kişiyi durduran bir fren mekanizmasına dönüşür.
en büyük başarısı da bu sanırım.
En büyük başarısı, inisiyatifi, yaratıcılığı ve cesareti daha doğmadan boğmasıdır.
Yani sistem o kadar başarılı oluyor ki kendi kendini yeniden üreten bir yapıya dönüşüyor. Dışarıdaki baskı kalksa bile zihnimizdeki o gardiyan mesaisine devam ediyor. Tam olarak bu. Ve tam bu noktada belge bizi çok daha sarsıcı ve kalıcı bir kavrama getiriyor. Korkunun nesiller arası aktarımı. Bu ne demek?
Bu, sistemin belki de en zalim mirası. Ebeveynler, çocuklarını koruma içgüdüsüyle onlara "Aman oğlum kızım sen karışma, siyasetten uzak dur, herkese güvenme, sessiz kal, başını belaya sokma" gibi öğütler verirler.
Aslında bu tamamen iyi niyetli bir koruma çabası.
Elbette, niyet tamamen korumak. Ama sonuç ne oluyor? Korku, bir kültürel kod olarak bir aile mirası gibi nesilden nesile aktarılıyor.
İnanılmaz.
Ebeveynler kendi yaşadıkları travmaların bir sonucu olarak çocuklarına hayatta kalmanın en güvenli yolunun sinmek ve görünmez olmak olduğunu öğretiyor. Belgeye göre korku bu yolla artık anlık bir tepki olmaktan çıkıp bir ulusal psikolojinin parçası haline geliyor.
Yani.
Bu sistem yıkılsa bile toplumun üzerinde onlarca kalabilen en yapışkan, en zor sıkılıp atılan mirasıdır.
Yani en iyi niyetle çocuğunu korumak için yapılan bir şey aslında o çocuğu esir alan, sistemi besleyen bir yakıta dönüşüyor. Bu inanılmaz trajik bir döngü.
Kesinlikle.
Peki sistem bu korku atmosferini nasıl sürekli canlı tutuyor? Yani bu mimari pasif bir şekilde orada durmuyor, sürekli kendini yeniden üretiyor olmalı. Belge bu konuda ne diyor?
Evet, sistem statik değil, dinamik. Kendini sürekli hatırlatması gerekiyor. Belge bunlara gösteri amaçlı jestler, korku ritüelleri diyor.
Veya korku ritüelleri. Bu ne demek?
Ara sıra yapılan, kamuoyunun gözü önünde gerçekleşen olaylar. Çok ünlü bir gazetecinin bir sabah ansızın tutuklanması, saygın bir akademisyenin bir gece yarısı kararnamesiyle işten atılması, bir iş insanının mal varlığına el konulması.
Evet.
Bunlar o kişileri cezalandırmaktan çok daha öte bir amaca hizmet eder. Bunlar birer ritüeldir.
Yani amaç o tutuklanan kişiyi cezalandırmaktan çok geri kalan milyonlarca kişiye bir tiyatro oyunu sergilemek gibi mi?
Kesinlikle. Bu kamusal ritüellerin asıl amacı tek bir kişiyi cezalandırmak değil, o ceza üzerinden milyonlarca insana mesaj vermektir.
Mesaj ne peki?
Verilen mesaj da şudur. Görün, en tepedeki, en güçlü, en dokunulmaz sandığınız kişi bile bir anda yok olabilir. O halde siz kimsiniz ki? Sakın ha, sınırı aşmayı aklınızdan bile geçirmeyin. Anlıyorum. Bu ritüeller, iktidarın her şeye kadir olduğu ve vatandaşın ne kadar çaresiz ve kırılgan olduğu algısını sürekli olarak yeniden teyit ederek o kolektif korku kültürünü taze ve canlı tutar. Paslanmasına izin vermez.
Anlıyorum. O zaman tüm bu konuştuklarımızı, bu kapsamlı belgeyi masaya yatırdıktan sonra şöyle bir toparlayalım istersen.
Tabii.
Korku, öyle havada uçuşan tesadüfi bir duygu değil. Aksine belirsizlik ve kaos gibi motorlarla çalışan, sessizlik ve izolasyonla toplumun dokusunu çözen ve en sonunda zihnimize yerleştirdiği iç sansürcüyle kendi kendini devam ettiren, bilinçli olarak tasarlanmış bir teknoloji, bir iktidar mimarisi.
Evet. Çok güzel bir özet. Ve belgenin son cümlesinde de vurguladığı gibi bu sistemi, bu mekanizmaları anlamak, ona karşı zihinsel ve toplumsal bir direnç geliştirmenin de ilk ve en temel adımı.
Farkındalık yani.
Bu farkındalık bir toplumun post-totaliter olgunluğa geçişinin temelini oluşturuyor. Yani korkunun nasıl bir araç olarak kullanıldığını anladığınız an, onun üzerinizdeki o büyülü, paralize edici etkisini de kırmaya başlarsınız.
İsmini koymak,
Onu isimlendirmek gücünü azaltır.
bu gerçekten de üzerine uzun uzun düşünülecek bir analiz oldu. O zaman bu derinlikli sohbeti dinleyicimizi de düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim.
Harika olur.
Belgeye ve konuştuklarımıza dayanarak aklıma şöyle bir soru takılıyor. Eğer bu sistemin en büyük gücü alternatifleri yok ederek varlığını sürdürmesi ise, sadece farklı bir geleceği hayal etme eyleminin kendisi, tek başına ne kadar güçlü bir direniş biçimi olabilir?